Oh be, sonunda zengin milyarder oldum. Neyse arabamla gideyim ben de. Av şu polis de niye geliyor? Koş, başka arabayı koy. Neyse. Neyse. Zengin Alp. Milyarderim. Evet, şimdi buradan nereye gidelim? Bir yere gidiyoruz. İşte Starbucks kafe. Tamam. Arabam burada park edeyim. Şurada. Şurada ben telefonuma bakayım. Oh, çok güzel. Hmm. Oh, çok güzelmiş. Neyse, eve gideyim, yatayım ya. Arabamı da hızlandırayım şöyle. Tamam. Tamam, arabam daha da hızlı olacak. Şimdi evime gidip, Allah, yanlışlıkla arkaza yaptık ama <coughs> güzel, kurtulduk. Şimdi ben evime gideyim. İşte evim buradaymış. Arabamı buraya koyayım. Tamam. Arabam. Ben ama ben ama iyi bir iyi bir zengin adamıyım ben. Yoksul ve fakir ve dilencilere ben yardım eden bir insanım. Tamam, arabamızı buraya koyduk. Şimdi kapımızı açalım. Eve girelim ve kapıyı da kilitleyelim. Ay dur, yanlışlıkla açtık. Heh, şimdi kilitledik. Şimdi ee, e, şimdi ben Şimdi ben odama gireyim. Odam neredeydi? Heh, işte burada. Tamam. Şimdi yatabilirim.
Ne, uyumayacağım ya. İşte. Üst kata aşağı ineyim. İşte geldik. Şimdi Şimdi ben arabamla bir biraz, biraz gezintiye çıkıyoruz. Hmm. Arkadaşlar merhaba, ben zengin milyarder Alp Güngörmez. Şimdi böyle gizli geçit bulmaya gidiyoruz. İlk benzin istasyonunda bir gizli geçit varmış. Orada biz gizli geçit bulacağız. Arabamızı kilitleyelim. Buralarda bir yerlerde bir gizli geçit varmış. Şimdi o gizli geçidi bulalım. Arabam burada kalsın. Buralarda bir yerlerdeymiş. Şimdi nerede acaba? Heh, işte. Oo. Bu da ne? Ajans. Arkadaşlar bakın. Burada bir yazı var. Ajan. Bu ajans. Bu ajans. Bu ajansla ilgili çok iyi bir şey bulabiliriz. Çok tehlikeli bir birisiymiş. Oo, dur şuraya da, da bakalım. Hmm, bayağı güzelmiş. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. İşte buradan çıkılıyormuş. Şimdi tekrar. Şimdi evime gidip yatacağım arkadaşlar. Arabamı yanlış park ettik arkadaşlar. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Tamam, arabamızı düzelttik. Tamam. Şimdi uyuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla çıktık. Evet, şimdi yatıyoruz. İşte odam burası. Işığı kapatalım. Tamam, ışığımızı kapattık. Ve uyuma vakti. İyi geceler arkadaşlar. Arkadaşlar yine gene uykumuz kaçtı. Bugün hiç uyumuyoruz. Şimdi arabamıza gene bir gezintiye çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi gene arabayla bir gezintiye çıktık. Şimdi arabayla birazcık gezintiye çıktık. Buradan da sağa dönüyoruz. Arkadaşlar bakın. Bir ev. Bu eve girelim bakalım. Aa, burada da bir otopark. Şu otoparka şöyle girdim. Tamam. Arkadaşlar acaba ne evi ya acaba bu?
Evin içine bir bakalım bakalım. Hmm, iğrenç ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bakın ya, bu ne? Dilenci evi sanki kırık bir ev. Evet arkadaşlar, burada, burada bir şey yok. Geri dönüyoruz. Ve tabii ki de şehre geri dönüyoruz. Şöyle e, şuradan girişi yapalım şehrimize. Ve tabii ki de evimize girelim. Gidelim. Yok yok. Eve gitmiyoruz. Geziyoruz. İyi, bugün arkadaşlar bugün hiç uyumuyoruz. Öylesine geziyoruz yani. Oo, burada bir çiftlik var. Allah Allah. Şöyle girelim. Bakalım buna. Dur şuraya inelim. Allah Allah, bir çiftlik. Bu da bir yere gidiyor. Şuradan gidelim. Allah Allah. Neyse. Buradan tekrar gidelim. Ve arkadaşlar videomuzun son bitirişimizi evde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, evimize gelmiş bulunmaktayız. Şimdi evimizin kapısı kilidini açalım. Ve kilitleyelim. Böyle şeyimize bakalım. Telefonumuza bakalım. Şöyle evde oturalım bakalım telefonumuza. Evet. Hmm, çok güzel bir video var. Video varmış. Hemen Oo, çok güzel bir video varmış. Neyse bakalım. Arkadaşlar şimdi arabamızı dışarı çıkartıyoruz.
Ve son bitişinde de yapıyoruz. Dur şurada yapalım. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Alp Güngörmez Zengin Milyarder bölüm bu bölüm bir. Bir daha sonra da bölüm iki gelecek. Sakın kaçırmayın. Lütfen kanalıma abone olun ve videolara like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve görüşürüz. Bay bay.